Bütün lanet bela sözleri ve dua sözleri adına sadaka verdireceğim. Versin mi? He? Versin mi? Yusuf bir miktar daha kendini, anne babasını ve soyundan ölmüş ve sağ olanların vermedikleri, yanlış yere verdikleri ve eksik verdikleri zekatların yerine geçmesi niyetiyle ve ümmeti Muhammed'den de verir, verme, ver, zekat vermeyenlerin işledikleri günahların kefareti niyetiyle bir miktar daha zekat verdireceğim. Versin mi? He? Bütün bedenini hükmediyorsun değil mi? Yerleştin. Cinsel organına da yerleştin. Haramzade yaptın, doğru mu? Annesiyle babasının işledikleri günahların affı niyetiyle biraz Yusuf'a tövbe ettireyim mi? O zaman sesli cevap ver bakayım bana. Yapayım mı yapmayayım mı? Sesli cevap ver.
Yapma.
Niye yapmayayım? Neden? Sohbet etmiyorsun, konuşmuyorsun.
Hı.
Hı? Konuşacağız mı? Ama ben seni duymuyorum. Duyacağım kadar sesli.
Yapma yapma.
Yapmayın. Zekat verelim mi peki? Hı? Zekat da vermeyelim. Tövbe de yapmasın. Yapmasın. Göndereyim mi bu çocuğu buradan? Peki unutturacağım mı burada yaşadıklarını? He? Sormayacak mı hocam bana hiçbir şey yapmadın diye? Kaç yaşındasın sen? Bilmiyor musun kaç yaşında olduğunu? İsmini de bilmezsin sen şimdi değil mi?
Ne?
He?
Ne bileyim.
Bilmezsin değil mi? Niye geldiğini de bilmezsin bedene. Biliyorsun değil mi? Niye geldin söyle bak. Bağırarak söyle.
Zekat.
Zekattan mı? Kimin soyun vermedi?
Aa,
He? Hiç mi vermediler?
az.
Az. Verecekleri miktarın altında verdiler değil mi?
Hmm.
Peki yanlış yere verdikleri zekatlar var mı?
Var.
Anlatsana bir şeytan, hangi göbekten sonra sen bunlara zekattan yerleştin? Bütün sülalede var mısın?
Hmm. Dede dede.
Dede hangi dedesi?
Bunun dedesi.
Abdullah mı?
Abdullah kim?
Kim hangi dedesiydi? İsmi neydi?
Yusuf Yusuf.
Yusuf dedesi mi?
Bunun adı da Yusuf ya.
Onun adı da Yusuf ya. O hiç zekat vermedi mi?
Verdi de işte.
İşte. Yusuf'tan sonra, Yusuf'un vermediği zekatlardan sonra bu mallardan yiyenlerin hepsinde var mısınız?
<laughs> Varız tabii.
Hı? Peki ne yaptırıyorsunuz onları?
Koloni koloni.
He?
Koloni.
Kolonisiniz he? Vay, hepsine yerleştiniz he? Ne yaptırıyorsunuz onlara?
Hırs.
Hırs.
O para hırsı.
Para hırsı.
Amcası.
Amcasına para hırsı veriyorsun.
Para hırsı. Para para para. Hep bana, hep bana, hep bana, hep bana.
Başka?
Hayır işlemelerinin önüne geçiyoruz.
Hayır işlere, işlerine engel oluyorsunuz. Biraz daha sesli anlatır mısın?
Hı hı.
Başka?
Cimrilik.
Cimrilik.
Her şeyde.
Her şey.
Zina, dedesi, babası hepsi yaptı.
Zina. Öyle mi? Sizin sayenizde mi? Hiç merak ediyor musun? Nereden ne alaka zekatla cinsel günahların ne alakası var diye insandan hiç aklına gelmiyor değil mi?
Yok.
Peki sence nasıl çıktı bu iş ortaya şeytan? Ha?
Ne bileyim.
Şey Yusuf'a ilk geldiğinde sizin ailenizde zekat verilir mi diye sorduğumda korktun mu?
Hı. Hmm.
Ha?
Korktum.
Ne hissettin?
Ürktüm.
Ürktün. Ne dedin?
İnşallah o dallara girmez.
<laughs> Daha önce hocalara gitti mi?
Yok canım.
Gitmedi mi? Gitmedi.
Gitmedi. İnanmaz ki zaten.
İnanmaz mı?
Erol hocam var ya sen.
Hı hı.
Muska, büyü.
Hı, öğrettin mi herkese?
Hmm.
<laughs>
Aa, ekmeğimizi öğretti.
Ben biraz şimdi zekat, zekat verdireyim mi bu çocuğa?
Başa gelen çekilir.
Çekilir değil mi? Peki bu ailenin kaç kişinin, bu ailede kaç kişinin bedenindesiniz bu sebepten dolayı?
Hepsini.
Hepsinin.
Hmm.
Doğacak çocuğa da hemen geçebiliyor musunuz?
Geçeriz.
Yeni doğacak bir çocuğa da hemen geçersiniz.
Geç, geçeriz.
Midesinde misin?
Hmm.
Hı?
Midede.
Midesindesin. Bu çocuğa hangi rahatsızlıkları veriyorsun?
Unutkan.
Unutkanlık, başka?
İstek.
Cinsel istek.
Hmm.
Sonra? Şeytan, sana bir soru soracağım.
Hmm.
Ee, zekatla ilgili sorun yaşayan insanların e, cinsellikle ilgili de sorunlar yaşadıklarını artık Rabbim bize bir şekilde gösterdi, ispatlat, ispatlattırdı. Ee, neden erkeklerin cinsel gücünü artırmanın dışında sapkın ilişkilere itiyorsunuz? Bundaki sebep ne?
Hmm. Lut.
Hmm, Lut kavmine mi?
Lut. Onlar da öyleydi.
Hı hı.
Yani zinadan daha ağır bir günah.
Hmm.
Lanetlenmelerini sağlıyorsunuz değil mi?
Hmm.
Peki
Tam hakimiyet.
tam hakimiyet. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Karşısındaki insanlar sizden mi? İnsi şeytanlar mı?
Hmm. Hmm.
Peki.
Kardeşlerimiz.
Kardeşleriniz. Peki e, mesela Yusuf'ta bu isteği nasıl uyandırıyorsun?
Salak.
Ne yapıyorsun?
Onun eline bırakmıyor.
Nasıl?
Bırakmam.
Beynine mi hükmediyorsun?
Hmm. Duygu, duygularını.
Lanet okuduğu için mi? Duygularını. Normalde bir erkeği isteme şansı yok.
Hmm.
Nasıl o hükmü, o, o gücü onun elinden alıyorsun?
Sırıldı işte.
Nasıl bir sır?
Niye söylüyor?
Hı?
Niye söylüyor?
Lanet okuduğu için beynine mi hükmediyorsun?
Beyin, düşünce.
Düşünce. Peki lanet okumasaydı
Hmm.
sen o sapkın düşünceyi verebilir miydin ona?
Hmm.
Bir kişi zekatla ilgili problem yaşıyorsa, aynı zamanda da başka konulardan dolayı lanet okuyorsa,
Ah.
o zaman ayvayı yedi mi? Sizin elinize düştü mü? He? Peki şeytan, e, homoseksüeller,
Hmm. Farklı, farklı, farklı.
lezbiyenler farklı mı?
Zekat. Ah. Annesi diyor mesela.
Hı.
Kınıyor.
Annesinin kınaması.
Kınıyor. Şunun kızı. Ya da kişi kendi diyor.
Kendi kınamaları.
Şuna bak top.
Hı.
Allah belanı versin.
Hı hı.
Peygamberine sen hiç duymadın mı?
Kınadığınız başınıza gelir.
Kınadığınız başınıza gelmeden ölmezsiniz.
Evet. Kınadığı için onun başına geliyor. Bunun günahı neydi?
Kınamanın mı?
Yok yok. Yusuf'un yaptığı e, hata neydi? Kime lanet okudu?
Lanet okudu.
Kime okudu?
Hayatını okudu.
Neden?
Kabullenmedi.
Neyi?
Küçüklüğünde verdiler onu.
Babaanneye, anneye ve babaya da lanet okudu mu?
Çok kızdı.
Çok kızdı.
Babaanneye okudu. Babaya da içinden okudu.
Babaya içinden okudu. En çok anneye ve babaanneye kızdı.
Hmm. Babaanneye çok kızdı.
Babaanneye çok kızdı. Peki lanet?
O zaman ben o laneti okurken <laughs> def çalıyordum.
Sen o la bir sesli konuşsana.
<clears throat> O laneti okuyordu orada.
Evet.
Ankara'daydı o zaman Saftirik. O zaman ben def çalıyordum.
Bu lanet okudukça sen def çalıyordun. Şeytan sesin neden çıkmıyor?
Hmm.
Biraz önce verdiğimiz zekatın senin sesine bir etkisi olabilir mi?
Oo.
Hı? Zekat vermeden seni çağırsaydım daha mı net konuşurdun?
Hmm. O zaman karşılıklı oynardık.
E o zaman direkt lisana gelir miydin?
Hmm, hmm, hmm.
Gelmezdin değil mi?
Biz zoru görmeden o işleri yapmayız.
<laughs> Pekala. Şimdi ee, bu çocuğun yorgunluğu, unutkanlığının sebebi yine lanetleri değil mi?
Hmm. Ben, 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 ben.
Tek sensin ha.
Hmm.
Ya.
Kankiler.
Kankilerim var. Alkolden var bir arkadaş. Zinadan bir arkadaşım var. Livatadan ayrı var mı?
Hı?
Yani şeyden, erkeklerle olan ilişkisinden.
Zina. Evli, evli değil ya.
Tek tek misiniz? Beraber misiniz? Hmm, öyle mi?
Hmm.
Onları da övülüyorsun yani.
Hmm.
Hmm, evli olsaydı ne olurdu?
O zaman daha zordu. Evliyken yapılan farklı.
Tamam. Bekarken ayrı, evliyken ayrı.
Tabii.
Evliyken biraz zor diyorsun.
Rejim. Rejim. Hmm. Hmm.
Hmm. Livatanın
Hmm. Salaklar.
hmm.
Salaklar.
Pişmanlıkla secdede tövbe ettirirse.
Oo. Peygamberimiz buyurdu. Atama sordu. Ya lain. Senin cismini ne eritti? Tövbe. Çaktım.
Şeytan çok zoruna gitti bir şey ama. Çok öfkelendin. Neden? Ne zoruna giden? Üzülüyor musun yakalandığına? Zoruna gidiyor mu? Söylemek istediğin bir şey var mı? Söyle, sesli söyle ama sen duymuyorum. Aslında çok şey söylemek istedim, bir anda söyleyemedi şeytan. Sen yaşlı bir şeytansın değil mi?
Hmm.
Kaç yaşındasın? Hı? Kaç yaşındasın?
Üç bin
üç bin yaşındasın.
dört yüz.
üç bin dört yüz yaşındasın.
Hmm.
Bunun dedesi Yusuf'un sırtındaki şeytan kaç yaşında?
Hmm. Hmm. Ustadım olur.
Üstadın olur. Bunun babasındaki?
O da böyle hemen hemen.
Hemen hemen o da öyle.
Zekat şeytanları büyük olur.
Zekatın şeytanların yaşları büyük.
Büyük olur.
Pekala. Biraz önce çok öfkelendim. Bir şey zoruna gitti. Neydi senin zoruna giden şeytan?
Satıldık biz.
Kim sattı sizi?
Babamız.
Gördün mü babanı? Sen gördün mü? Ne dedi? Ne diye sattı?
Şerefsiz. Yalan söyledi.
Ne dedi?
Kandırdı bizi.
Ne dedi şeytan?
Siz çok yaşayacaksınız. Cehenneme de atılsanız yanmazsınız. Dedi bize.
Peki çok yaşamayacağını yakaladığında anladın.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Şimdi anladın. Şimdi anlamadın aslında.
Biliyordum.
Öğrendin değil mi? Bu çocuk araştırırken mi öğrendin? Niye vazgeçmedin davandan?
Cesaret.
Ne olur ki? He? Niye cesaretin yok? Neden? Korkun nerede?
Hı.
Ölüm mü?
Hı.
E şimdi ölmeyecek misin?
Hı.
E şerefinde ölsen?
Hı.
Niye vazgeçmedin?
Hı.
Şu anda istesen yine vazgeçmezsin değil mi?
Zor.
Zor. Nasıl bir şey? Bunu anlatabilir misin?
Kabiliyeti yok.
Ha, kapalısınız yani.
Lanetliyiz biz.
Lanetlisiniz. Anladım.
Allah
O yolu
sizi çok seviyor. İnsan Adem oğulları.
sizin isteseniz de dönememeniz, Müslüman olamamanızın nedeni kapalı oluşunuz mu?
Lanet
Lanetli oluşunuz.
babamızın.
Babanın yolunu inkar etsen, dönsen belki lanet üstünden kalkar.
Onun yolu zaten yanlış.
Onun yolu zaten.
Doğru değil ki.
Peki e, yanacağını nerede anladın? Sadakada mı anladın?
Hmm, bu çocuk öldürdü zaten bizden. Koyundan.
Adaktan mı?
Hmm.
Kimin adağıydı o?
Ah, oh, babasının.
Ne diye adamıştı?
Allah.
Bana çocuk verirsen diye.
Hı hı.
Öldü bununki.
İlk e, Emrah'la kardeşinden önce ölen çocuktan sonra bir adak adadı.
Hmm. Önce önce öldü.
Çocuk verirsen diye. Sonra bunlar
Çocuk verirsen dedim.
he, Yusuf doğdu ve kardeşi doğdu.
Bunlar geldi ikisi. Hmm. Küçücüktü.
Unuttu mu, kesmedi?
Kesme, kesti.
Ha, ne oldu?
Niyet.
Niyet mi yapmadı?
Hmm. <laughs> Sabır.
Geldiniz ikisine de. Ha?
Hmm.
Ne yaptı bu?
Niyet yok.
Ne yaptı o adaktan gelen Yusuf'a ne gibi bir zarar verdiniz?
Top, o topladı.
Ha, hepsini, hepinizi o topladı.
Başı o çekti. Yusuf adakları kesip başı öldürünce kardeşindekiler başsız kalıp çıldırdı. Kardeşini çıldırttılar.
Kız kardeşini.
Aslında onun içindekiler çıldırdı. Başsız kaldılar.
Şu anda kız kardeşinde var mı?
Var tabii, zekattan var.
Sizde. Başka?
Anne hukukundan var onda. Asi annesine.
Öyle mi? A, baba ada adayıp unutunca, unutunca kesmeyince bu çocukların bedenine bir şeytan görevli geldi ve bu çocuğun bedenindeki bütün şeytanları o topladı.
Unuttu. Kesmedi. Geldi. O topladı.
Ama başı o çekti.
Başı o çekti.
Ama o şeytan tespit edilip ee, no.
Şimdi burada olsaydı beni konuşturmazdı böyle.
Konuşturmaz mıyız?
Hmm. Sıkar boğazını sıkar. Sesini çıkartmaz ki.
Adan şeytanlar o kadar kuvvetli mi?
Çok kuvvetlidir. Onların heybetli. O sizin Ademoğulları bazıları görüyor mesela.
Neyi?
Onları çiziyorlar ya resim.
Hı?
Kafalarında mesela böyle heybetli boynuzları. Onlar işte adak ifritleri.
Adakçılar mı? Sizden daha mı heybetli? Ama sizden gençler ha? Sizden gençler ama heybetliler.
Neden biliyor musun?
Neden?
Şöyle düşün. Yaşlı bir insan çok ilim sahibidir.
Hı hı.
Ama yapacağı şey kısıtlı.
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı.
Takat. Genç az şey bilir ama çok zarar verir. Sen hiç yetmiş yaşında canlı bomba gördün. Anlıyor musun? Şeytanlarda da böyledir.
En azılıları.
En azıları yaşlıdır ama onlar bilgi verici.
Gençleri az bilir ama daha çok şey yaptırır.
Hı hı. Evet.
Mücadeleyi çok eder. Yaşlıları sabırlıdır, erteler, erteler, kabre bırakır.
Hı hı. Hı, sonuna kadar bekler ha? Senin gibi ha?
Ha. Yani kul, anladın mı? Bende şeytan var demeyecek. Derse arayışa geçer. Hele hele bu Türkler. Onlar Allah'ı bilir hemen. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. İç seslerini kesemiyoruz ki. Kalplerini okuyan biri var. Can damarlarından daha yakın. Çok az kaldı.
Neyi?
Çok az.
Anlat.
Sana bir çok şey anlatırım ama kendime yediremiyorum.
Neden niye kendine yediremiyorsun? Bak sana saygısızca davranmıyorum.
İşte
Farkında mısın?
biliyorum. Bak, bir adam vardı. Dedi ki şu şu beş kişiyi öldürdü dedi. Adam öldüğünde
Bir rahatsızlığın mı var şeytan? Nedir? Evet. Seni dinliyorum.
adam hmm,
Yarım kalan bir hikayemiz vardı.
ben hiç adam öldürmedim dedi. Öldürdün dedi. Sen iki adam öldürdün. Tamam.
Hı hı.
Yani
Evet.
O adam normalde üç adam öldürdü. Beş değil. O beş dedi. İkisi ona kaldı. İftira attım. İftira atmasınlar.
Bu anlattığın hikayeyi devam ettiremedin galiba.
Hmm.
Neden?
Sıkıyorlar beni.
Kim?
Sıkıyorlar.
Kim sıkıyor seni?
Anlatmamı istemiyorlar.
Kim anlatmanı istemiyor?
Plan kurucular.
Plan kurucular ne demek?
Diğerleri.
Dışarıdakiler mi? Şu anda buradalar mı? Hı?
Şeytanın birine dedim ki, bu çocuk saygıları gidecek. Babamıza söyle. Beni kurtarırsa onu satmayacağım. Kurtarmazsa ahir zaman planını açıklayacağım. Hmm. Dedim. Oh, beni kurtarmadı. Hmm. Hmm.
Şimdi plan açıklamanın zamanı mı geldi?
Hmm. Açıklıyorum. Mülkünüz bizim için bir tehdit. Türk toprakları.
Şeytan seni şu anda sıkan nedir?
Sen hiç senelerdir yanlış yoldan gidip güle oynaya doğru yolu bulanı gördün mü?
Peki sen bu bedende öldüğünde biz hiçbir şey yapmazsak başka bir görevli şeytan gelir mi bu çocuğa?
Avrupalılar bile insan hakkı deyip sizden adil, aklınızı başınıza alın. Siz müminsiniz. Şeytanlar Türk topraklarında. Onları ancak Dönemezler. Biz dönemeyiz.
Sen dönecek gibisin sanki.
Dönemem ki.
Hem dönemeyeceksin hem de öleceksin, öyle mi?
Bak nasıl biliyor musun?
Peki insan o durumda nasıl şeytana karşı koyar?
Nasıl biliyor musun? Sonra şeytan kendi canına düştüğü için insanla bir müddet uğraşmayı bırakır. Sonra doğudan gelen tehlikeyi göz ardı etmeyin Mustafa.
Hangi tehlike? Şeytan, senedi bana anlatsana.
Hmm. Senet. Uf, senet. Hazreti Süleyman. Senedi. No. Ve ve celb şefaati. Ve min kulli şeytanin ve hammet. Ve min kulli aynin lemme. Oh demektir yani.